Arkadaşlar, ben Kripto Destek kanalından Oğuz. Herkese günaydınlar diliyorum öncelikle. Ee, kanalıma abone olup videolarımı beğenirseniz sürekli güncel coin analizleri, e, borsalarla alakalı bilgiler paylaşmaya devam edeceğiz arkadaşlar. E, yatırım tavsiyesi hiçbir şekilde kanalımda, hiçbir videomda vermiyorum arkadaşlar dedikten sonra e, borsamıza geçelim dilerseniz. Hotbit borsasını inceleyeceğiz sizlerle beraber. E, şeffaf bir arayüz bizleri karşılıyor arkadaşlar. Normal, gayet basit. E, öncelikle şunu belirtmek isterim. Bakın şunu yana çektiğimiz zaman H T B U S D T coin'ini görüyoruz. Bu H T B arkadaşlar Hotbit'in kendi e, parası arkadaşlar. Kendi coin'i. Öyle söyleyeyim. E, nasıl Binance'ın B N B var. E, Huobi'nin H T token var. Gateio'nun G T token var. Bu da H T B'de bu coin e, buranın e, resmi para birimi <laughs> diyebiliriz arkadaşlar. H T B olarak geçiyor. Hani Hotbit borsası ileride ünlenir e, diyorsanız, yatırım yapmak istiyorsanız yatırım yapabilirsiniz. Tamamen kendi tercihinize kalmış arkadaşlar. Buraya şimdi para nasıl atıyoruz bu borsaya? Öncelikle onu göstereyim. En üstte sol tarafta bakın hesap yazıyor. O hesapta mail adresinin altında bakın doğrulanma var. Normalde Hotbit borsasında bir doğrulama e, olmuyordu arkadaşlar. Yine de para atıp çekebiliyordunuz. E, ben zamanında bir line almak için bir yüz dolar yatırıp çekmiştim. Hesabımda doğru değildi. Hiçbir sorunsuz şekilde paramı çektim aldım arkadaşlar. Hiçbir sorun olmadı. Şu an daha da iyi oldu. Yeni geldi bu özellik. Doğrulaması da var. Nüfus cüzdanınızın ön arkalı resmini gönderiyorsunuz. Bu kadar arkadaşlar. E, hesabımızı da doğrulayabiliyoruz. En aşağıda bakın ayarların üstünde müşteri hizmetleri, onun üstünde güvenlik merkezi var. O güvenlik merkezine basıyoruz. Arkadaşlar burada şifre, Google doğrulama, S M S doğrulama ve e-posta doğrulama. Bunun üçünü de e, kesinlikle aktif hale getiriyoruz sevgili dostlarım. Dedikten sonra geri diyoruz. Buradan çıkıyoruz. Zaten normal basit bir e, arayüzü var. E, para atmak için de en alt sağda sermaye yazıyor bakın. Bu arada Türkçe özelliği de yeni geldi. İngilizceydi önceden. E, sermayeye basıyoruz. Buradan yatırmak. Bakın şurada yatırmak var. Oraya basıyoruz. Buraya T R X yazabiliriz. Tron en uygunu Tron çünkü. Bu bizim e, Hotbit borsasındaki Tron'u adresimiz, adresi kopyala diyebiliriz. Ondan sonra gidip hangi borsadan para atacaksak e, buraya para atıp geride tekrar çekmek dediğimiz zaman hani e, yine Tron olarak karşı tarafa çekebiliyoruz. T R C yirmi ağından gönderip almaya özellikle dikkat edin sevgili dostlarım dedikten sonra Yine ana sayfamıza bir gelelim. Burada market bölümü var. Bakın evin yanında en altta yazan markete bastığımız zaman ee, şöyle bakalım bir. Genel anlamda resimlerine kadar koymuş arkadaşlar. Dünyanın coin'i var. Ee, bu biliyorsunuz bir de bu borsada özellikle PancakeSwap ve Uniswap gibi e, hani daha borsalara girmeyen coinler ilk önce Hotbit, Coinex, işte M X C gibi borsalara gelir arkadaşlar. Ondan sonra yayılırlar. Eğer sağlam bir proje ise buralardan da o tarz projeleri, güvendiğiniz projeleri araştırıp yakalayabilirsiniz sevgili dostlarım dedikten sonra bakın bu genelin yanında gelişen var. Ee, işte coin çok fazla arkadaşlar. Ama şurada bir şey dikkatimi çekti. En sonda bakın buraya en sonda sektör var. Mesela Cardano'ya girelim. Adanın ekosisteminde çalışan bütün coinler çıkıyor arkadaşlar. Mesela MinSwap, e, MilkySwap gibi, AdaSwap, Dana, e, en üstte Cardano var zaten örnek. Şuradan geri diyebiliriz. Burada D A O projeleri çıkıyor görüyorsunuz. Bence güzel düşünmüşler arkadaşlar. Her borsada yok. Olanlarda da karışık. E, bunlar gayet sektör diye ayırmışlar. Bakın meme coinleri burada görüyorsunuz. Direkt buradan mesela bir de meme coinlerinin geneli kaç yapmış? yüzde sıfır nokta kırk altıda yükselişteymiş. Böyle bir bizlere e, sunumunda yapıyor arkadaşlar. Kendiniz de buradan alım satım yapabilirsiniz. E, mesela tekrar başa geldiğimiz zaman Bitcoin'e giriş sağladığımız zaman paramızın olduğunu düşünelim borsada şu an. E, buradan tuşlama yaparak yüzde yüz almak dediğimizde tabi paramız olmadığından yapamıyor. yüzde yüzünü seçtiğimiz zaman U S D T olarak paramızı da alabiliyoruz. Gayet hoş bir borsa arkadaşlar. Hiçbir sorun yaşamadım. Bunu net söyleyeyim. Hem de hesap onaylama olmadığı halde şu anda o da var artık. Bakın burada yeşil tik doğrulanmış olarak görünüyor sevgili dostlarım. Ee, sizler de Hotbit'te e, açıklamalar kısmında bırakacağım referans linkinden abone olup ömür boyu e, komisyon indiriminden yararlanabilip e, geleceğin coinlerine önceden sahip olabilirsiniz dedikten sonra videomu sonlandırıyorum. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. E, girdiğiniz coin en az on x olsun. Herkese kolaylıklar arkadaşlar.